Merhabalar, App Inventor ile derslerimize ilk örneğimize devam ediyoruz. Yeni bir proje başlatmak için Start New Project butonuna tıklayalım. Proje ismimizi yazarak devam edelim. Yapacağımız projede amacımız buton bileşenine tıkladığımızda bir yazı çıkması. Bunun için hem Designer hem de Blocks bölümlerini kullanacağız. Aynı zamanda butonumuz resimli olacak. Projemiz için öncelikle Palette bölümünde yer alan bileşenlerden butonu seçerek Viewer bölümünde tasarım alanımıza sürükleyerek bırakalım. Eklediğimiz butonun ismini değiştirmek için Components'teki Rename butonuna tıklayalım. İsmini değiştirdikten sonra eklediğimiz buton bileşeninin özelliklerinden arka plan rengini, yazı kalınlığını, yazı büyüklüğünü, yazı tipini kendinize göre değiştirerek kullanabilirsiniz. Aynı zamanda diğer özellikleri de. Örneğin width özelliği ile butonun genişliğini ayarlayabiliriz. Burada piksel ile butonun genişlik değerini girebiliriz. Aynı zamanda percent değeri ise yüzde olarak değer girmemizi sağlar. Yani ekranın yüzde kaçını kaplayacağının değeri. Fill Parent özelliği ise bileşenin boyutunu ekranı kaplayacak şekilde ayarlar. Örneğin width özelliğinde arayüzdeki genişliğin hepsini kaplayacak şekilde butonu boyutlandırır. Image özelliği ile butonumuzun arka planına resim ekleyebiliriz. Butona tıkladığımızda bilgisayarımızdan bir resim dosyası seçelim. Buradan koala resmini seçelim. Koala resmine tıkladığımızda altındaki yazı onun ismi olsun. Shape özelliği ise butonu oval, dikdörtgen, yuvarlatılmış dikdörtgen görünümlerine dönüştürür. Resim üzerindeki yazıyı silmek için text özelliğini silelim ve içini temizleyelim. Şimdi paletteden bir tane label alarak arayüzüne ekleyelim. Butona tıkladığımızda label ile bu yazıyı yazdıracağız. Öncelikle özelliklerinden text içerisindeki yazıyı silelim. Burada yazıyı kod blokları ile ekleyeceğiz. O yüzden siliyoruz. Şimdi label'ın listedeki adını değiştiriyoruz. Arayüzü tasarladıktan sonra şimdi blocks alanına geçelim. Buton bileşenine tıklandığında label içerisindeki yazı değişecek. Bunun için buton bileşeninin kodlarıyla başlayacağız.
Buradan, yani listeden butonu seçiyoruz ve onun kodlarından when button click do kodunu Viewer alanına sürükleyip bırakıyoruz. Butona tıklanıldığında ne olacak ise do'dan sonraki boşluğa kullanacağımız kodları ekleyeceğiz. Olayımız butona tıklama. Olaydan sonra, yani butona tıklanıldığında label bileşeninin text'i yani yazısı değişecek. Bu nedenle öncelikle listeden label'ı seçelim ve onun kodlarından set yazı text to kodunu ilk koddaki o boş alana ekleyelim. Bu kod ise yazı ismindeki label'ın yazısını değiştirme kodu. Bu kodu tek başına kullanmayacağız. Şimdi text kodlarını açalım. Buradan ilk kodu, boş yazı kodunu alarak set kodunun devamına yerleştirelim. Butona tıkladığımızda label içerisinde koala yazacak. Boş text'e koalayı yazıyoruz. İşte bu kadar. Kodlamasını da bitirmiş olduk. Şimdi Designer'a tekrar dönerek yaptığımız bu küçük uygulamayı Android telefon ile deneyelim. Menüden Connect ve telefonla denemek için ilk seçeneği seçiyoruz. Kare kodu okutmak için öncelikle Android telefona App Inventor yazarak uygulamayı yüklemelisiniz. Telefonda uygulamayı açtığımızda kare kodu okutmak için mavi butona tıklıyoruz. Kameraya kare kodu gösterdiğimizde yaptığımız uygulama yüklenerek açılır. Şimdi deneyelim. Butona, yani koala resmine tıkladığımızda aşağısındaki yazı çıkıyor. Yani uygulamamızda amacımızı doğru bir şekilde yapmış olduk. Alttaki yazıyı özelliklerinden değiştirerek bir de öyle deneyelim. Şimdi bu yazının özelliklerini Properties bölümünden değiştiriyoruz. Örneğin boyutu ve rengi. Özelliklerini değiştirdikten sonra yine aynı işlemi yapıyoruz. Öncelikle menüden Connect ve ilk seçenek. Mobil uygulaması ile kare kodu okuttuktan sonra uygulamamızı tekrar deneyelim. Butona tıkladığımızda daha büyük ve değiştirdiğimiz özellikteki yazı çıkmakta. Bu öğrendiğimiz özellikleri kullanarak farklı örnekler de yapabilirsiniz. Yapacağınız projeler için daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız kanalımızı takipte kalın. Hoşça kalın.